Evet, Kopenhag Trabzonspor. E, Parken Stadı tam bir futbol stadı. Çok iyi bildiğimiz bir stat zaten. Deplasmanda aslında Trabzonspor'un işi kolay değil. Ben böyle düşünüyorum. E, Kopenhag iyi bir takım çünkü. E, oradan bir avantajlı skorla dönebilir miyiz? Ne dersiniz?
Türk futbol severler için de Parken Stadı'nın ayrı bir anlamı var.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, değil mi? Galatasaray Arsenal e, UEFA Ligi'nin UEFA Kupası o da zamanki adıyla oynandığı final Galatasaray'ın penaltılarla e, kupaya uzandığı e, stadyum. O anlamda Türk futbolu adına Parken Stadyumu'nda ayrı bir yeri var. Kopenhag takım bu hafta da kaybetti. Çok da iyi başlamadı Danimarka Ligi'ne. Ee, iyi bir pozisyonda değil. Trabzonspor ikide iki ile başladı ama Trabzonspor'un da futbol kalitesi çok yüksek değildi bu iki maçta.
Evet.
Öncesinde de bir dört sıfırlık Sivas Spor galibiyeti var Süper Kupa'da. dört sıfır Sivas, iki sıfır İstanbulspor, bir sıfır Hatayspor. Burada önemli olan nokta Trabzonspor'un gol yememiş olması. Sivasspor karşısında ilk yirmi yirmi beş dakika e, Sivas takımı daha iyiydi, daha etkiliydi. Sonrasında Trabzonspor attığı gollerle beraber rakibinin de direncini kırdı ve skorda farka gitti. Ee, İstanbulspor deplasmanında biraz daha idareli oynadı iki sıfır. Hatay maçında top daha fazla rakipte kaldı bu hafta sevgili Necati. E, ama e, kendisinde olan topu da efektif kullanan, doğru kullanan ve karşına alanda bir Trabzonspor oldu. Abdülkadir'in de çok önemli, çok güzel bir vuruşuyla da üç puan geldi. Edin Visca'da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yaklaşık iki üç ay boyunca olmayacak. Herhalde Edin Visca Dünya Kupası arasına kadar oynayamayacak gibi görülüyor.
Evet.
Kasım'ın yirmisi, yirmisinde Dünya Kupası başlayacak. E işte onu civarında liglere ara verilecek. O nedenle o noktaya, o tarihe kadar çok dönüşü görülmüyor gibi. İnşallah en kısa zamanda iyileşir ve döner diye de ümit ediyoruz. Ben iki maçta galibiyet alarak altı puan ulaşmasını Trabzonspor adına çok değerli buluyorum. Ama bunu çok vitesi yükseltmeden yapmasını da anlamlı buluyorum. Neden de Şampiyonlar Ligi. Şu an Trabzonspor'un kafasında Şampiyonlar Ligi'ne gitmek var. O Parken Stadı çıkarken, Hatayspor maçında oynarken o Parken Stadı çıkıp orada başarılı, başarı elde etme noktasında bir Trabzonspor vardı. O nedenle ben bu e, Trabzonspor'un daha konsantre olacağı noktanın Şampiyonlar Ligi olduğunu düşünüyorum ve e, Kopenhag karşısında da e, başarılı sonuç alacağını düşünüyorum. Çift ayaklı bir maç. İkinci maça e, tabii ki ikinci maça bırakmadan oradan farklı bir skorla dönmek isteriz ama Trabzonspor adına e, yine de e, hani rakibin e, sahasında oynandığını tekrar hatırlatalım.
Hı hı.
Danimarka'da oynanıyor. E, kendi iç sahasında belli etkinliği olan bir takım. E, en azından e, şan, e, tur şansını devam ettirecek şekilde bir sonuçla döneceğini düşünüyorum. Ben bir gollü beraberlik beklentim var. İşi de Trabzon'da e, bitirir diye düşünüyorum.
Visca ve Hamşik'in olmaması nasıl etkiler?
Tabii şimdi Hamşik'le oynamamaya bir şekilde geçen yılda alışmıştı sevgili Necati. Tabii alışmış derken de Hamşik'in olmadığı dönemlerde Trabzonspor puan kaybı çok oldu. Özellikle son on hafta Trabzonspor seri puanlar kaybetti. O dönemlerde Hamşik'ten çok fazla faydalanamamıştı. E, Visca'nın da olmaması tabii kanat bölgesinde onu e, Trabzonspor'a olumsuz etkileyebilir ama e, Kouassi hazırlık maçlarında attığı e, spektaküler goller, ilginç vuruşlarla hani ben bu sezon varım mesajını izleyenlere vermişti. Ben Kouassi'nin kanatta oynama ihtimalini görüyorum ama bir Visca efekti yapabilir mi? Zor.
Evet.
Şimdi Visca'nın yerine hem Trabzonspor'un içerisinden bir oyuncu düşünsek ya da dışarıdan bir transfer gibi düşünsek ki bu maçlarda oynama şansı yok da hani hemen böyle yerine koyabileceğin bilindik isimler, yani hani böyle çok öne çıkan e, top seviyedeki isimler dışında Avrupa'da böyle bilindik isimleri koysam bile Visca efektini hemen vermeyebilir, veremez. O nedenle Visca'nın yerine takım içerisinde üreteceğiz şu anda diyelim Trabzonspor'da. O üretilecek isim ya da isimler de Visca'nın katkısının seviyesinde olamayacaktır. Onu da başka şekillerde, başka alanlardan atak ederek, başka alanlardan daha fazla arayış içerisinde olarak da hı hı. e, Abdullah Avcı e, çözüm üretmek durumda diye düşünüyorum.
Trabzonspor'un UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turundaki Kopenhag maçı kamp kadrosu açıklandı. Trabzonspor'un UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turunda Kopenhag ile oynayacağı maçı öncesi kamp kadrosu belli oldu. Bordo Mavililerde yeni transferlerden Marc Bartra ve Enis Bardhi de listede yer aldı. İşte Trabzonspor'un listesi. Trabzonspor, UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maçında yarın deplasmanda Danimarka'nın Kopenhag takımı ile karşılaşacak. Parken Stadında Türkiye saatiyle yirmi ikide başlayacak karşılaşmayı İngiliz hakem Michael Oliver yönetecek. Trabzonspor, yirmi dört Ağustos'ta sahasında oynanacak rövanş mücadelesi öncesinde avantajlı bir skor elde etmeyi hedefliyor. Trabzonspor'da dört eksik. Trabzonspor, zorlu mücadelede sakatlıkları bulunan dört futbolcusundan Danimarka ekibi karşısında yararlanamayacak. Bordo Mavililerde, sakatlıkları bulunan Marek Hamšík, Hüseyin Türkmen, Serkan Asan ve Atakaş Hatayspor maçı sonrası kolundan ameliyat edilen Edin Visca, zorlu mücadelede yer alamayacak. Yeni transferler kadroda. Trabzonspor'da yeni transferler Enis Bardhi ve Marc Bartra, Kopenhag maçı kadrosuna dahil edildi. Levante'den kadroya katılan orta alan oyuncusu Bardhi ile üç yıllık anlaşmaya varılan Real Betis'ten stoper oyuncusu Marc Bartra'nın lisansları çıkarılarak UEFA listesine eklendi. Abdullah Avcı ile üçüncü kez. Trabzonspor, Teknik Direktör Abdullah Avcı ile üçüncü kez Avrupa Kupalarında mücadele edecek. Geçen sezon Bordo Mavili takımı şampiyonluğa taşıyan Avcı, UEFA Konferans Ligi Play-off turunda Roma ile oynanan karşılaşmada takımın başında sahaya çıkmıştı. İlk maçı sahasında iki bir kaybeden Karadeniz ekibi, deplasmanda da üç sıfır mağlup olarak Avrupa Kupalarına veda etmişti.
Trabzonspor Avrupa'da yüz kırkıncı maçına çıkıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maçında Danimarka'nın Kopenhag takımı ile karşılaşacak Bordo Mavililer Avrupa'daki yüz kırkıncı maçına çıkacak. Bordo Mavililer yüz otuz dokuz karşılaşmada elli galibiyet, otuz altı beraberlik, elli üç yenilgi aldı. UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maçında deplasmanda yarın Danimarka'nın Kopenhag takımı ile karşılaşacak Trabzonspor, Avrupa Kupalarındaki yüz kırkıncı karşılaşmasına çıkacak. Bordo Mavililer, geride kalan yüz otuz dokuz maçta elli galibiyet, otuz altı beraberlik ve elli üç yenilgi aldı. Bu maçlarda rakip fileleri yüz yetmiş yedi kez havalandıran Karadeniz ekibi, kalesinde ise yüz doksan iki gol gördü. Karadeniz ekibi, ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yetmiş yedi sezonunda başladığı Avrupa serüveninde Şampiyon Kulüpler Kupası, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yirmi sekiz, UEFA Kupası, UEFA Avrupa Ligi'nde seksen yedi, Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda on iki ve UEFA Intertoto Kupası'nda da sekiz maç, UEFA Konferans Ligi'nde de dört maç oynadı. Turu geçerse ikinci kez. Trabzonspor, turu geçerse ikinci kez UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında mücadele edecek. Bordo Mavililer, Kopenhag karşısında turu geçmesi halinde iki bin on bir ila iki bin on iki sezonda katıldığı grup maçlarında on sezon aradan sonra yeniden sınav verecek. Devlere karşı zaferler. Trabzonspor, Avrupa sınavlarında güçlü takımlara karşı da başarılı sonuçlar aldı. Bordo Mavililer, bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yetmiş yedi sezonunda İngiltere'nin Liverpool, bin dokuz yüz seksen üç ila bin dokuz yüz seksen dört sezonunda İtalya'nın Inter, bin dokuz yüz doksan ila bin dokuz yüz doksan bir sezonunda İspanya'nın Barcelona ve bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan beş sezonunda ise İngiltere'nin Aston Villa takımını Hüseyin Avni Aker Stadında bir sıfırlık sonuçlarla yenmeyi başardı. Karadeniz ekibi, bin dokuz yüz seksen üç ila bin dokuz yüz seksen dört sezonunda yendiği Inter'i on dört Eylül iki bin on bir'de oynanan Şampiyonlar Ligi grup maçında da bir sıfır mağlup ederek Avrupa'da adından söz ettirmişti. En farklı galibiyeti Arnavutluk takımı karşısında aldı. Bordo Mavililer, Avrupa Kupalarında en farklı galibiyetini Arnavutluğun Vllaznia takımı karşısında aldı. Karadeniz ekibi, iki bin yedi ila iki bin sekiz sezonunda UEFA Intertoto Kupası'nda Arnavutluk temsilcisini sahasında altı sıfırlık sonuçla mağlup ederek, yüz otuz dokuz maçtaki en farklı galibiyetine imza attı. Karadeniz ekibi, Avrupa Kupalarında en farklı yenilgiyi ise İspanya'nın Barcelona takımı karşısında almıştı. Trabzonspor, Avrupa Kupa Galipleri Kupası birinci tur rövanş maçında deplasmanda Barcelona'ya yedi ikilik sonuçla mağlup olmuştu. Bordo Mavili ekibin Avrupa Kupaları tarihinde en fazla gol atan oyuncusu ise Hami Mandıralı oldu. Trabzonspor'un unutulmaz golcüsü, Avrupa Kupalarında toplam yirmi üç gol kaydetti. Trabzonspor'un Avrupa performansı. Trabzonspor'un Avrupa Kupalarında oynadığı yüz otuz dokuz maçın performans tablosu şöyle.
Trabzonspor'dan Flash Efecan atağı. Efecan Karaca fırtına yolcusu. Bordo Mavililer yeni sezona iddialı bir giriş yaptı. Trabzonspor, Süper Lig'de ikide iki yaparak taraftarını umutlandırdı. Karşılaşma sırasında kolu kırılan Visca şoku yaşarken Trabzonspor yönetimi harekete geçti. Visca'nın eksikliğini Efecan Karaca ile doldurmak isteyen Trabzonspor, transfer çalışmalarına başladı. İşte transferin detayları. Spor Toto Süper Lig'e kayıpsız başlayan Trabzonspor'da hedef taraftarını yeni sezonda mutlu etmek. Şampiyonluk parolasıyla yeni sezona başlayan Abdullah Avcı, Visca şoku yaşıyor. Hatayspor karşısında sakatlanarak oyundan çıkan Visca'nın kolu kırıldı. Boşnak oyuncunun sahalara dönüş süresinin uzun olması Bordo Mavili yönetimi harekete geçirdi. Edin Visca'nın beklemedik sakatlığı planları bozarken, yeri için birçok ismin adı geçiyor. Abdullah Avcı yönetime özellikle yerli statüsünde kullanabileceği isimleri iletti. Son dakika haberine göre Bordo Mavililer Alanyaspor forması giyen Efecan Karaca'yı listesine aldı. Türk milli takım forması giyen Efecan, Trabzonspor'da forma giymek gurur verir ifadelerini kullanmıştı. Efecan, Trabzonspor gibi büyük bir camiada oynamak benim için gurur kaynağı olur açıklamalarında bulunmuştu. otuz iki yaşındaki Efecan Karaca'nın Alanyaspor ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Efecan Karaca on sezondur Alanyaspor formasını terletiyor. Alanyaspor formasını üç yüz dokuz kez giyen Efecan, Akdeniz ekibine otuz iki gol katkısı sağladı. otuz iki yaşındaki tecrübeli futbolcu Kartalspor, Adanaspor, Adana Demirspor, Sarıyer ve Alanyaspor formalarını giydi. Efecan iki bin on dokuz yılında ilk kez milli takım forması giydi. Milli formayı sekiz kez giyen tecrübeli futbolcu bir gol attı.